Merhaba uzay meraklıları. Kemerinizi bağlayın. Çünkü asrın kozmik sorusuna dalış yapıyoruz. Onlarca yıldır insanlar gökyüzünde garip ışıklar ve gizemli nesneler gördüklerini bildiriyor. Roswell'den elli birinci bölgeye uzaylı karşılaşmalarının hikayeleri bitmek bilmiyor. Peki bu hikayelerin arkasında bir gerçeklik payı var mı? Bilim insanları çoğu yaşamın var olabileceği yaşanabilir bölgede olmak üzere binlerce öte gezegen keşfetti. Ve ünlü WOW sinyalini de unutmayalım. Uzaydan gelen ve henüz açıklanamayan bir radyo sinyali. Bu dünya dışı bir uygarlıktan gelen bir mesaj olabilir mi? Hatta Pentagon bile U F O'ların görüntülerini yayınlayarak bazı olayların açıklanamadığını kabul etti. Bunlar başka bir dünyadan gelen ziyaretçiler mi? Yoksa sadece gizli bir teknoloji mi? Daha fazlasını öğrenmek ister misiniz? O halde abonelik düğmesine basın ve en son kozmik gizemlerden haberdar olmak için bizi beğenin. Kim bilir, gerçekler belki de orada bir yerdedir.